Bu süreç bittikten sonra böyle ilk yapacağın şey ne olacak? Yani böyle müzikal anlamda bir projen, bir şey yayınlamayı beklettiğin bir şey var mıydı? Ya da bir klip falan vesaire.
Şey var. Ee, şimdi bir Sezen Aksu cover'ımız olacak bizim. Ben hiç cover yapmadım bugüne kadar biliyorsun. Herkes yap diyorlar, bir cover yap, bir cover yap.
Hı.
Ee, ya ben böyle hani çok da covercı olarak anılmak istemedim. Ee, ama bir tane dedim bir değişiklik yapabilirim bu sefer. Belalım şarkısını biliyorsun.
Evet.
Evet, bir film var.
Sezen Aksu klasiklerinden bir tanesi.
Aynen o şarkıyı biz aldık. Telifi bende şu anda. Ee, onun e, işte çalışmasını yapıyoruz. Onu çıkartmayı düşünüyorum. Onun yanı sıra bir tane daha hali hazırda var zaten elimde. Sadece klibi yok onun. Bitmiş halde duruyor. Benim kendi yine bestem var bitmiş halde.
Hı hı.
O da e, biraz trap, farklı bir şeyde hani sound'da yaptım bu sefer. Değişik oldu. E, çok güzel bir şarkı oldu.
Hı hı.
Şimdi buradan söylemek isterdim ama söyleyemem. E, şey olsun yani sürpriz olsun, yayılmasın.
Aynen.
Da yine e, var ama onları bekletiyorum. Yani şu an hali hazırda iki tane hazır var. Hani onlara odaklanıp onu çıkartmayı istiyorum. Yani çok ara vermek, çok uzun tutmak istemiyorum arayı. Yani sağ olsun takipçilerim, dinleyicilerim, diğer şarkılarımı da çok seviyorlar. Hala onları dinliyorlar keyifle. Çok mutlu oluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii yenileri de vermek lazım. E ben yazan da bir insanım, üreten de bir insanım zaten. Boş durmayı sevmiyorum. En kısa zamanda aynı şekilde devam etmek, üretmek, işte dinleyicilerle buluşmak, sevenlerimizle buluşmak.
Hı hı.
Yani en büyük bizim biliyorsun temennimiz bu.
Harika. Bir plak firmasıyla anlaşman var mı? Bir bağlı mısın bir yere o anlamda?
Çalışıyorum ben. D M C ile beraber çalışıyorum. Ee, işte bu şarkıda da şimdi süreç tabii biliyorsun şey oldu.
Hı hı.
Uzadı şu an bayağı bir ne oldu.
Evet.
Ama sevgili Samsun Bey ile beraber devam ediyoruz.
Evet. Pekala. Ee, ülkeden müziğe başlarken feyz aldığın, etkilendiğin birileri oldu mu hiç böyle sesinden, e, müziğinden, ne bileyim şarkılarından? Mesela çocukken böyle mırıldandığın şarkılar falan kimlere aitti mesela?
Ya çocukluğuma gidersem biraz arabeske girerim ben bu arada. Çünkü çok acayip dinlemiştim.
Arabesk mi? Neler vardı?
Bergen vardı mesela. <laughs>
Bergen. Oo,
Acıların Kadını.
Acıların Kadını ya. Evet.
Yani e, çok seviyordum ben. Hani çok sevdim. Tesadüfen bulmuştum. O zamanlar kaset vardı. Tesadüfen bulup dinledim. O nameleri falan çok hoşuma gitti. Sonrasında bayağı Bergen hayranı oldum. Ama tabii onu dinlerken onun yanı sıra Sertab Erener de, Harun Kolçak da, Sezen Aksu da dinledim. Yani karma, karma Türk gibi.
Hı.
Yani hepsinden dinledim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hepsinden bir şeyler aldım. E, ama etkilendim mi? E, öyle şu, şu kesinlikle bu bundan etkilendim dediğim biri yok. Ama Sezen Aksu bizi epey bir etkilemiş olmalı ki her namemize, her yaptığımız vurgumuza, yorumumuza girmiş. Çok fazla dinledik mesela onu. Ben şimdi Belalım'ı söylerken olabildiğince hani onun tınılarını duymamaya, onun namelerini yapmamaya, ona benzetmemeye. Çünkü hani hafif yani ses rengimde de bir o e, buğu var. Hani ufacık bir şeye de benziyor. Yani bu sefer taklit olacak. E, onu istemiyorum. Taklit olmaması gerekiyor diye. Acayip ona çalışıyorum. Hani burada şu nameyi mi koysam, burada şunu mu eklesem, burada bunu... Bayağı oturup düşünüyorum yani bunu.
Şu, söyleyen, e, şarkıyı söyleyen kişilerin ağzına yapışmış şarkılarsa, o performansla hep duyduysak, dinlediysek, özümsediysek ve o bilindik bir şarkıysa X bir sanatçının coverlaması işte bu yüzden bu noktada çok riskli.
Evet.
Dediğin gibi çünkü atıyorum Belalım şarkısı bilindik artık, hani yer gök belli ki Sezen Aksu onu Sezen Aksu gibi söylüyor haliyle. E sen şimdi onu söyleyeceksin. Onun gibi söylememek isteyiş e, çok ciddi bir hani kaygı değil mi? Bir handikap yani.
Yani
E, sen onu çünkü Hediye Biliç gibi söylemen lazım. Onun yollarını arıyor olman lazım. Çünkü her türlü atıyorum üç tekrar, beş tekrar, on tekrarda aa yine Sezen Hanım gibi söyledim muhabbeti var değil mi yani mesela? Çünkü hep öyle duymuşuz bir milyonlarca kez.
o, ve o kesinlikle. İşte orada işte taklit yapmış e, demesinler diye hani normalde tiyatrocular, oyuncular nasıl oturup hani karakterlerine bürünüyorlar beş ay, altı ay, yedi ay gibi oturup hani uçurum, uçurum, burada diyorum şunu yapayım gözlerine.
Hı hı.
Yani o kadar ince ince, o kadar ince ince yani anlatabiliyor muyum? E, her detayına kadar düşünüp e, ya burada şu, bak yine şimdi Sezen Aksu'ya benzedi. Bu olmaz, sil baştan tekrar falan. Sürekli baştan alıp ona asla benzetmemeye çalışarak hani e, bunu hayatıma almaya çalışıyorum ki taklit olmasın. Bir de bu şekilde dinleyen aa hani Hediyece yorumlamış desinler. Hakikaten zor bir işmiş. Yani kolay bir iş değil.
Evet. Evet, evet, evet.
Bir, e, inşallah altından kalkarım, güzelce okurum.
Ee,
İnşallah hep beraber göreceğiz.
umarız. Umarız.
Ben
Şimdiden baş, başarılar, başarılar diliyorum. Ve çok iyi de bir performans olursa, çok farklı da bir performans olursa bu sefer çok da dikkat de çekecektir. Böyle bir güzel bonus tarafı da var.
slow yap. Slow olmayacak şarkı. Hani orijinalinde daha yavaş, daha ağır tempoda. Ben daha böyle hani bir daha biraz daha tempoda hani olacak. E, kafamda öyle canlandırıyorum, öyle istiyorum.
Hı hı.
E, daha ritmik olacak yani. Hani kendi versiyonundan biraz daha farklı hale çevireceğiz onu.